Selamlar. Şimdiye kadar hep doğuma hazırlık egzersizleri konuştuk sizlerle ama acaba normal doğum planlamıyoruz. Sezaryenimiz planlı, onu bekliyoruz. O gebelerimizde egzersiz yapmalı mı? Yaparsa onlara ne sağlar? Yapmazlarsa ne olur? Kısaca bir de bize bunu anlatır mısın?
Hocam, egzersizlerin asıl amacı sadece doğumu hazırlamak değil. Çünkü doğum sürecinde oluşabilecek bir sürü komplikasyonlar var.
Hı hı.
Mesela diyabet, ödem, dolaşım bozuklukları, bel boyun ağrıları veya kuvvetsizliğe bağlı diğer problemler oluşabiliyor. O yüzden biz gebelerin normal doğum olsun veya sezeryen olsun egzersiz öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu komplikasyonların önüne geçmiş oluyorsunuz ve doğum sonrasında da yine bu gebelerde çocuğa bakma süreci oluşabiliyor. Yine doğum sonrası komplikasyonlar oluşabiliyor. Aynı zamanda psikososyal açıdan da kendilerini iyi hissetmeleri açısından egzersiz öneriyoruz açıkçası. Hem sezeryen hem de normal doğumlar için.
Evet, benim de gözlemlerime göre sezaryen de olsa hasta eğer öncesinde egzersiz yaptıysa çok kısa sürede ayağa kalkıyor. Eskisinden daha güçlü oluyor hatta. O yüzden lütfen ihmal etmeyelim, egzersizlerimizi yapalım.